TÜİK'e bir dava açıldı. Bunun bütün hem hukuki boyutlarını sizden alacağız, öğreneceğiz. Ne olur bu davanın sonucu? Emeklilerle ilgili pozitif bir gelişme olur mu? Umutlanalım mı? Ne yapmak lazım? Hepsini detaylı bir şekilde izleyicilerimize aktaracağız. Soruları varsa ben sorularını da size ileteceğim izleyicilerimizin. Dilerseniz önce haberin detaylarını bir paylaşalım. Haberin detaylarını paylaştıktan sonra yine mahkemenin kararını da paylaşayım.
Olur.
Sonra da sözü size bırakayım hızlıca.
Evet.
Şimdi haberde şöyle diyor efendim. Bu hakikaten de milyonlarca emekliyi ilgilendiren sürpriz bir karar aslında. Ankara 6. İdare Mahkemesi TÜİK'ten enflasyon hesabında kullandığı tüm bilgi ve belgelerin mahkemeye sunulmasını istedi. TÜİK çalışanları süresi içinde yanıt vermezse ceza bile alabilir diyor efendim. Türkiye İstatistik Kurumu'nun düşük enflasyonu yüzünden açlık ve yoksulluğa sürüklenen milyonlarca emekli ve çalışana mahkemeden sürpriz karar geldi. Yargıtay Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz açtı bu davayı. TÜİK aleyhine açtı. Ankara 6. İdare Mahkemesi TÜİK'ten savunma alınmasına ve enflasyon hesabında kullandığı tüm belge ve bilgilerin mahkemeye sunulmasına karar verdi. Biz tabii çok önemli olduğunu vurguladık haberin. Bir avukat olarak Cemalettin Hocam, gerçekten de ne kadar önemli bu haber sizce?
Şimdi önce bir tarihsel köken olarak bir şey söylememiz lazım. Hani Almanya'da hakimler var ya da Berlin'de hakimler var diye bir söz vardır. Hani bu şeydir, ne olursa olsun hakimler, hukukçular hani görevini yaparlar derlerdi. Son zamanlarda adalete güvenin çok azaldığı, neredeyse artık adalete güvenin en kötü dönemi yaşadığı bir dönemde iki tane çok yürekli adam ortaya çıkıyor. Biri Seyfettin Çilesiz. Yani biz kürsünün öbür tarafı deriz. Kürsünün öbür tarafından bir meslektaşımız, hukukçu olan bir meslektaşımız bu gidişe, yani bu idari kısma bir dur demek için ciddi anlamda bir başvuru yapmış, bir idari dava açmış. Gene bir hukukçu olan Ali Erdem Gündoğan, ki kendisini de tanırım. Aynı zamanda ben de Ali Erdem Gündoğan'ın vekiliyim geçmişte bir davasında.
Avukat.
Dava açmışlar. Bu çok doğru ve yerinde bir dava. Şimdi davanın yöntemi hakkında sadece elimde yürütmeyi durdurma talebine ilişkin kurulmuş bir ara karar var. Onun üzerinden okuduğumda şu bilgilere ulaşıyorum. Seyfettin Çilesiz, Sayın Seyfettin Çilesiz bir dava açıyor. Ama dava açmadan önce TÜİK'e başvuruyor. Diyor ki senin bu yaptığın hesaplamalar yanlış.
Ve bu hesaplamalar yanlış olduğu için bu hesaplamaları düzelt. Çünkü diyor senin bu yaptığın hesaplamalar diyor kamu kurum ve kuruluşları, ki buradan da hükümeti kastediyor, Çalışma Bakanlığı'nı kastediyor, tarafından ciddiye alınıyor.
Hı hı.
Bu ciddiyete alınmaz sonucunda da bizim emekli maaşlarımız değerlendiriliyor. Buna göre karar veriliyor. Senin burada yapacağın bir yanlış emeklilerin aleyhine sonuçlar doğururken senin burada yapacağın kamu aleyhine bir yanlış da devletin zararına oluşur. Yani diyor ki kısacası senin bu yaptığın hesaplamalar doğru değil, bu hesabı düzelt diyor. Tabii bu hesap düzelt dilekçesine Türkiye İstatistik Kurumu cevap vermiyor. Onu da nereden anlıyoruz? Diyor ki yapılan başvuruya sessiz kalarak
Hımm.
reddetmiştir. İdari davalarda açıldığında iki tür red vardır. Birincisi bir başvuru yaparsınız, der ki size, der ki efendim ben bu talebinizi kabul etmiyorum. Bu aleni reddir ve dilekçeyle cevap verilir. Bir de belli bir süre susulur. 30 gün veya 60 gün. Der ki idaresi bir süre içinde cevap vermediğinde siz bunu artık zımni red, yani susarak red olarak yorumlarsınız ve dava açarsınız. Tutanağın içinde de anladığımız kadarıyla susma yoluyla reddetmişler. Yani hiç cevap vermemişler.
He.
Cevap vermedikleri için de bu davayı açma ihtiyacı hissetmişler. Olayın asıl hikayesi ve ekseni bu. Bunun üzerine dava açılınca idare mahkemesi, bir bizim idari format var bu tensip saplarında. Onu düzenlemiş. Tensip ne demek? Yani davaya hazırlıkta. Şimdi davacı demiş ki ya ben bu TÜİK'in yanlış hesaplamasından dolayı çok mağdurum.
Hı hı.
Halk mağdur. Benim bu mağduriyetim gittikçe artıyor. Yargılamada 2-3 yıl sürebilir. Sen gel şu anda da yürütmeyi durdur ve bana şey ver, hani hakkımı ver demiş. Esasında burada yürütmeyi durdurma ihtimali, çıkma ihtimali çok zayıf. Sebebi politik değil. Çünkü burada yürütmeyi durdurma kararı verebilmesi için zararın netleşmesi lazım. Yani ne kadar TÜİK'in hata yaptığı ya da teknik olarak konuşayım yapıp yapmadığını tespiti ve bunun miktarının belirlenmesi, ona göre tedbir verilmesi gerekir.
Hımm.
Zaten bunu yaptığı günde yargılama biter. Onun için buradan yürütmeyi durdurma çıkmaz. Ama usulen sayın meslektaşım ve davacı yürütmenin durdurmasını isteyince otomatikman Otomatikman böyle bir yazışma yapılmış.
Hımm.
Denmiş ki TÜİK'ten, TÜİK bak böyle bir dava var ve böyle bir iddia var. Seyfettin Çelik'in hakkını yemişsin yanlış hesap yaparak, savunmanı ve buna ilişkin dayanak belgelerini sun. Şimdi burada çok önemli bir noktayla karşı karşıyayız. Hemen kısaca toparlayayım cevabı.
Buyurun.
Şimdi TÜİK şeyi gönderecek. Elinde TÜİK'in enflasyon hesabında ya da toptan üretici fiyat endeksini hesaplamada kullandığı materyalleri sunacak.
Sunmak zorunda değil mi artık bu kararla beraber?
Tabii tabii, yoksa mahkeme kararını yerine getirmeme suçu olur ki bu ciddi bir suçtur.
Hı hı.
Gerçi Türkiye'de artık yani cezasızlık gibi bir algı oluştuğundan, benim cümlem değil Sayın Cumhurbaşkanı'nın cümlesi.
Evet, maalesef.
Cezasızlık gibi bir algı oluştuğundan belki göndermeyecekler. Ancak eğer kanun kendi düzeni içinde ilerlerse bu belgeler gelmek zorunda, dayanaklı gelmek zorunda. Eğer TÜİK de bunları <laughs> gönderirse işte o zaman kıyamet kopacak. Yani işte şey ortaya çıkacak birden. Doktor muayenesi 30 lira değil. Ama 30 lira gelecek.
Yani.
Yani etin kilosu 100 lira değil. 500 lira gelecek. O 100 lira o hesaplar ortaya koyunca ben açık söyleyeyim, bundan sonraki aşamada daha da ileri taşınabilir. Yani bu dosya eninde sonunda hani bu geri kalmış ülkelerde olur. Bizde olmaz ama bir müdahale gerektirebilir. Siyasi bir müdahale <laughs> gerektirir bir dosya olma yolunda ilerliyor. Çünkü bu dosyanın hakikaten sonuçlanması veya davacı lehine sonuçlanması var olan sosyal güvenliğin finansmanı konusundaki Türkiye'deki krizin daha da derinleşmesine sebep olacaktır.
Ha. Tabii. Peki hocam, mesela söylediğiniz
Ha, krizin sebebi
doğrultuda ilerlerse, hani gerçekten hukuki anlamda doğru düzgün işlerse sistem şu anki bu davayla ilgili, emekli zamları değişebilir mi? Yani sonuç ne olur bu yani iyi olursa şimdi
tabii. Şunu yapacaklar, yani bu davada eğer her şey yolunda ilerlerse ve bu dava bittiğinde tabii ki artık bu hesabı esas alamayacağı ortaya mahkeme kararıyla çıkınca emekliye zam gelecektir. Hemen burada da hükümete yardımcı olayım, onları elini güçlendireyim iki iktidarın. İktidar da diyecek ki her dava sonucu dava açanı bağlar. Diğer insanları bağlamaz diyecek. Seyfettin Çelik'in <laughs> maaşını düzeltecek ama diğer dava açmayanların maaşını düzenlemeyecek.
Şaka mı? Öyle olur mu ya? <chuckles> Allah Allah.
Ama öyle. Hükümetin elini güçlendireyim bu arada.
Peki,
Hani içeride tabii çok değerli hukukçu arkadaşlar var ama ben şimdiden onlara bir yol vereyim. Yani böyle derseniz bu davadan da yırtarsınız.
He. Şimdi davanın detaylarına döneceğim ama bu durumda o zaman şunu sormak isterim madem böyle bir sonuç çıkabilir. Kitlesel bir işte herkes bireysel olarak dava mı açmalı? Ne bileyim atıyorum mesela gidip TÜİK'e binlerce dava açıldı. O zaman
Açılabilir mi? Açılmalı. Ama kim açmalı? İşte bence birkaç tane emekli derneği, bir iki sendika bunu açmalı. Bunu sürdürmeli.
Top
Neden? Çünkü onların aldığı kararlar daha hukuken aynı değerde olsa da daha kıymetli. Sebebi de şu.
Hımm.
Çünkü böyle bir dava açtığında bunların davasının bir duygusal desteği ve gücü var. Ayrıca ben burada dernekler dışında <laughs> sözde o sendikacı arkadaşlara da çok ağır bir şey söyleyeyim. Yani açmaları gerekir böyle bir dava. Neden sendika açmalı? Sendika bunu üyesi işçiler adına açmalı. Hani sendikaların böyle bir yetkisi var hukuken.
Anladım. Hı hı.
Bunu eğer sendika açarsa alınacak karar sanki onun üyelerini bağlar gibi görünüyor.
He, anladım.
Yani ama oradan emekli hareketinden değil de çalışan hareketinden açılması gerektiğini düşünüyorum. O zaman kıymetli olabilir. Yani buradan da sendikalara ve sendikaların avukatlarına da bir yol vermiş olalım. Bakın böyle bir şey var. Denerseniz iyi olur diyorum. Benim hukuki görüşüm bu. Tabii çok
Kitleleri temsil ettikleri için <unintelligible>
ağırlayan bir ne kadar ciddiye alır onu bilmem. Ama bizim görgümüz, bilgimiz bu kadar efendim.
Anladım. Anladım hocam. Yani kitleleri temsil ettikleri için böyle bir dava açtıklarında kitleleri de ilgilendirmiş olacak ya da işte kendi üyelerini mi? Doğru mu anlıyorum?
Tabii tabii, tabii tabii.
Anladım.
Tabii tabii doğru. Kitleyi çok ilgilendirmiyor ama üyelerini ilgilendiriyor.
Üyelerini ilgilendiriyor.
Esasında bu sendika dernek tartışmasında bunu anlatırdım ben hep insanlara. Derdim ki insanlara, ya sendikanın önemi bu.
Anladım.
Yani sendika istenmesinin sebebi bu.
Anladım.